Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün gene e, video çekiyoruz. Bugün kanala abone ol. Bugün sizlerle birlikte taş kağıt makas oynayacağız. Hemen geçelim bu ikinci bölüm. Bu videoya dört like. Hemen geçelim. Önce bir tur ya da iki. Bu, bu bölümde e, tam tamına on tur olacak. on, on tur. Hemen geçelim. İlk başta birinci tur. bir, iki. Evet. Tam birinci tur bu. Tam ikinci tur. İkinci tura geçiyorum. Bak, ikinci tur bak. Tamam. Üçüncü tur. Üçüncü tura geçiyoruz. Sizi bekle. Tam geçiyorum. Birinci bölümü izleyenler izleyebilir. Benim kanalıma tıklayıp izleyebilirler. Evet. Bu üçüncüydü, dördüncüye geçtik. Sabahın köründe video çekiyorum. Ateş. Tamam, bu ileride dört, dördüncü, beşinci tur. Beşinci tura geçiyorum. Her turda zaten sayı azaldığı için iki dakika arkadaşlar. Evet. Başlatıyorum. Bitti. Dur arkadaşlar, özür dilerim. Çok özür dilerim, böldüm. O zaman şimdi altıncı tura geçiyoruz. Evet, şimdi yedinci tura, ah, yedinci tura geçiyoruz.
Abone olmayı unutma. Evet hemen. Tamam geçtik. Tam tamına şu anda e, sekizinci turdayız. Bu sekizinci tur. dokuzuncu turdayız. dokuzuncuya geçtik. Beraber yapıyoruz şu anda. Siz de e, puanlarınızı kağıt kalemle toplayıp yazın ki eğer beni yendiyseniz yorumlarda yazın. Evet geldik son finale. Son final. Onun onundayız. Sena ablaya buradan selam. Ve puanlarınızı toplayın. Evet. Evet arkadaşlar, her zaman videomuzun sonuna geldiğimiz gibi kendinize iyi bakın. Show.